Bu videoda kalp krizi ve felci önlemek için mutlak anlamda bir numaralı en iyi öğünden bahsedeceğiz. Kalp krizi ve felçle ilgili çok benzersiz bir durum var. Kalp krizlerinin yüzde seksen ila yüzde doksanı pıhtılardır. Şimdi bunun biriken plaklardan kaynaklandığını düşünebilirsiniz. Hayır, kalp krizlerinin çoğu pıhtılardan kaynaklanır ve inme vakalarının yüzde seksen yedi ila yüzde doksan biri de pıhtılardan kaynaklanır. Ve bugün konuşacağımız öğün aslında bu pıhtıları önlemekle ilgilidir. Ve bugünkü bilgiler dahi Profesör Douglas Kell'in çalışmalarına dayanmaktadır. Aşağıya onun bazı bilgilerine atıfta bulunan bir bağlantı koyacağım. Ancak o, uykuda olan mikroplarla ilgili son derece ilginç bir şeye rastladı. Ve bu uykuda olan mikropların birçoğu aslında patojendir. Evet, hastalık oluştururlar. Ancak uykudadırlar ve yeniden canlanmak için bir fırsat kollamaktadırlar. Yani örneğin kışın toprakta donan tüm bu mikroplar vardır. Ancak bunlar bu uykuda bekleme moduna ya da spor moduna girer ve mevsim değişene, ortaya çıkıp gelişebilecekleri zamana kadar beklerler. Dolayısıyla bilmeniz gereken şey şu: normalde bir pıhtı oluştuğunda ister parmağınızı kesmiş olun, ister içsel bir şey olmuş olsun. Oraya gelen bazı unsurlar, pıhtıyı oluşturan belirli proteinler vardır ve ardından iyileştikten hemen sonra bazen dakikalar içinde, bazen saatler içinde, bazen de biraz daha uzun sürede çözünür. Bu normal bir pıhtılaşma sürecidir. Bu hayatta kalma mekanizması olmasaydı kan kaybından ölürdük. Bununla birlikte bazı durumlarda özellikle kalp krizi ve inmede farklı bir pıhtılaşma türü ortaya çıkar. Şimdi sertleşen ve çözünmesi çok zor olan yoğun ve keçeleşmiş spagetti iplikleri gibi yapılar oluşur. Bilmeniz gereken şu ki çoğu kalp krizi ve çoğu inme söz konusu olduğunda normal bir pıhtıdan bahsetmiyoruz. Normal pıhtılaşma sürecinin çok işlevsiz bir şeye dönüştüğü farklı bir pıhtılaşma türünden söz ediyoruz. Peki bu normal pıhtılaşma sürecinin bu işlevsiz pıhtılaşma sürecine dönüşmesine ne sebep olur? Fırtınayı başlatan ilk şey diş etlerinizde, ağzınızda ya da bağırsaklarınızdaki bir sızıntıdır. Eğer dış kılıfının ya da onların tabiriyle dış duvarının bir kısmını parçalayan belirli bir patojen türü varsa buna endotoksin denir. Evet, endotoksin ve bu patojenden gelen bu endotoksinin en küçük miktarı bile normal pıhtının anormal pıhtıya dönüşmesine yol açmaya yeter. Atar damarlarınızdaki kalsiyumu değerlendirdiklerinde bile yumuşak plak oluşumu bulabilirler. Bu plaklarda çoğu zaman söz konusu endotoksini bulurlar. Ki bu, yine söylüyorum, bir patojenin küçücük bir parçasından ibarettir. Ayrıca aşırı demir söz konusudur. Demirle ilgili bilmeniz gereken, vücudunuzun demiri sıkı şekilde kontrol etmek için pek çok mekanizmaya sahip olduğudur. Çünkü demir fazlaysa patojenler çılgınca çoğalır. Biz yaşamak için oksijene ihtiyaç duyarken patojenler demirle yaşar. Bu nedenle demir için savaşan yararlı bakteriler ile zararlı bakteriler arasında bir mücadele vardır. Ve eğer çok fazla serbest demir varsa bu endotoksini besleyebilir ve onu güçlendirebilir. Aslında bu serbest demir uykuda olan bu mikropları uyandırabilir ve daha fazla pıhtılaşma oluşturabilir. Ve belirli genetik sorunlar nedeniyle aşırı demiri olan kişilerde kalp krizi, inme ve inflamasyon riski işte bu yüzden artar. Çok fazla demir almaya karşı dikkatli olmanız gerekir. Özellikle yaşlandıkça bu sorun için riskiniz artar ve özellikle endotoksinleriniz varsa.
Peki bu fazla demir nereden geliyor? Çoğu zaman güçlendirilmiş gıdalardan gelir. Bu demirle kahvaltılık gevrekleri, ekmeği ve makarnayı güçlendirirler. Ayrıca kırmızı et gibi besinlerden de demir alırsınız. Bu, vücudumuzun gerçekten kullanabildiği ve kan hücresine ile kas dokumuza girebilen demirdir. Bir de insanların aldığı takviyelerden gelen demir vardır. Biri anemik olsa bile demir içeren bir takviye almasını asla önermem. Bunun yerine muhtemelen kırmızı etten ya da karaciğerden gelen hem türü bir demir almalarını isterdim. Ama çoğu takviyede, özellikle günlük multivitaminlerde bulunan türde demiri değil. Ayrıca döküm demir tavalarla yemek pişirmenizi de önermem. Bir not olarak alkol içtiğinizde. Alkol de vücudumuzda daha fazla demiri artırır. Bu yüzden buna karşı da dikkatli olmalısınız. Şimdi stresten bahsedelim. Stres yaşadığınızda adrenalin artar. Adrenalin bunu bir üst seviyeye çıkarır. Bu durum bu mikropların daha fazla demir tüketebilmesiyle ilişkili olarak onları gerçekten aşırı derecede güçlendirir. Adeta on kat artırır. Çünkü düşündüğünüzde adrenalin bir stres yanıtıdır ve stres, kendi bağışıklık sisteminizi devre dışı bırakarak bu mikroorganizmaların dengeden çıkmasına ve daha fazla çoğalmaya başlamasına izin verir. Ve işte bu yüzden bağışıklık sisteminizi gerçekten devre dışı bırakıp tamamen kapatabilen bir başka stres hormonu olan kortizolün sentetik bir versiyonu sayılabilecek bir steroid alsanız bile durum böyledir. Bu nedenle biri stres yaşadığında kalp krizinden ölme riski artar. Özellikle şiddetli stres sonrası ya da sevilen birini kaybetmenin getirdiği yas sonrasında bazen yüzde iki bine kadar yükselir. Şimdi sızdıran diş eti ve sızdıran bağırsak durumuyla ilgili birkaç başka noktadan söz etmek istiyorum. Öncelikle bu sızıntıya neyin yol açtığını bilmemiz gerekir. Bağırsağınız söz konusu olduğunda bu glutenden kaynaklanabilir. Bu, bazı tahıllarda bulunan ve pek iyi sindiremediğimiz proteindir. Alkol, sigara içmek, tohum yağları tüketmek çok aşındırıcıdır ve dokularımız üzerinde adeta paslanma benzeri bir etki yaratır. Aşırı işlenmiş gıdalar, rafine şekerler ve rafine nişastalar bu mikropları, özellikle patojenleri gerçekten besler. Ağrı için kullanılan N S A I L'ler dokuların yüzeyini tahrip edebilir ve özellikle antibiyotikler de buna dahildir. Şimdi tüm bunları önlemek için mükemmel pıhtı karşıtı öğünden bahsedelim. Bilirsiniz, bunu düşündüğünüzde çoğu insan kalp krizi ya da felci önleyen bir öğünden söz ediyorsak hemen ah kolesterolü düşük tutmalıyız diye düşünür. Daha az doymuş yağ tüketmeliyiz değil mi? Ben kesinlikle bunu önermiyorum ve bu geçmişten kalma, güncelliğini yitirmiş bilgilere dayanmaktadır. Bu tamamen doğru değildir ve kolesterolün kalp krizleriyle bağlantısına dair aklınızda bir soru varsa bunu gerçekten netleştirmenize yardımcı olacak bir videonun bağlantısını aşağıya koydum. Şimdi mükemmel pıhtı karşıtı öğüne geçelim. İlk olarak bu öğün için proteinden bahsedeceğim. İstediğimiz mutlaka aşırı miktarda demir içermeyen bir proteindir ve bunun için en iyi proteinlerin tümü içinde en uygunu doğadan yakalanmış yabani somondur.
Elbette başka yağlı balıkları da tercih edebilirsiniz. Ancak yabani somon, demir oranı daha düşük proteinlerden biridir ve aynı zamanda omega üç yağ asitleri açısından en yüksek düzeydedir. Bu da kanı incelttiği ve damarlardaki iltihabı azalttığı için pıhtılaşmayı önlemede gerçekten iyidir. Somonda bir miktar demir bulunsa da kırmızı etle kesinlikle kıyaslanamaz. Öyleyse somonu, rokanın yer aldığı çok özel bir salatayla eşleştirelim. Roka çok özeldir çünkü en fazla nitrik oksidi içerir. Videonun ilk bölümünde nitrik oksitten bahsetmedim. Ancak nitrik oksidin süper güçlü bir pıhtı karşıtı bileşik olduğunu bilmenizi isterim ve yüksek tansiyonunuz varsa buna da yardımcı olur. Nitrik oksidi en çok içeren ikinci şey ise pancardır. Dolayısıyla rokaya pancar eklersek çok güçlü bir pıhtı karşıtı salata elde ederiz. Şimdi bununla yetinmeyelim. Demirle bağlanıp demiri düşürmeye yardımcı olan, gerçekten kilit polifenolleri içeren sızma zeytinyağından biraz ekleyelim. Ayrıca polifenollerin çok güçlü anti-enflamatuar olduğunu söylemeye bile gerek yok. Sızma zeytinyağı varsa tansiyonun düşmesine de yardımcı olacaktır. Ardından buna biraz elma sirkesi eklersek, özellikle kolonda olmak üzere dokularımızdaki her tür sızıntıyı sıkılaştırabiliriz. Yani elma sirkesi bu konuda yardımcı olabilir. Şimdi o salataya biraz sarımsak eklersek ya da belki somonun üzerine de koyarsak, artık gerçekten kardiyovasküler sistemi destekleme işini yapmış oluruz. Çünkü kanı incelteceğiz, varsa fazla demire bağlanması için polifenoller ekleyeceğiz ve sarımsak aynı zamanda güçlü bir antipatojen çözümdür. Bu da vücudunuzda olmaması gereken mikroplara karşı yardımcı olacaktır. İşte somonla birlikte giden salata budur. Buna az miktarda, mesela çeyrek bardak kadar lahana turşusu eklerseniz, bu endotoksinlere bağlanıp onları nötralize etmeye yardımcı olan laktik asit bakterilerini de katmış olursunuz. Laktik asit elde etmenin başka yolları da vardır. Biraz kombuçayı içebilirsiniz. Örneğin turşunun suyunu ekleyebilirsiniz. Dolayısıyla lahana turşusu tek yol değildir. Laktik asit. Ama bununla yetinmeyelim. Fazla demire bağlanmaları için biraz daha polifenol ekleyelim. Çünkü serbest demir, pıhtılaşma sorununun gerçekten merkezindedir. Dolayısıyla yeşil çay ya da siyah çay eklersek ve sona biraz bitter çikolata da katarsak bu demirin bir kısmını bağlayabiliriz. Şimdi yüzde seksen beş ya da yüzde doksan bitter çikolatayı tercih edip öğüne az miktarda ekleyebilirsiniz. Çünkü polifenollerle yüklüdür ve bu demire gerçekten bağlanabilir. Ayrıca bitter çikolata magnezyum açısından zengindir. Bu da damarlar ve kalp için faydalıdır. Çünkü kalp sorunları gerçekte aşırı kalsiyum ve yetersiz magnezyumla ilişkilidir. Magnezyum, atriyal fibrilasyon için en iyi şeylerden biridir ve kan basıncını düşürmeye de yardımcı olur. Hatta bu bitter çikolata tozunu alıp sabah kahvenize koyabilirsiniz. Benim yaptığım da bu. Çok az, eritip içiyorum. Polifenoller için yemeği yedikten sonra ise burundan nefes alarak on ila yirmi dakikalık bir yürüyüşe çıkın. Burundan nefes almak nitrik oksidi artırır ve oksijeni gerçekten yükseltir. Egzersizin kendisi de pıhtıların çözülmesine yardımcı olabilir, kan şekerinizin daha iyi dengelenmesini sağlaması ve vücuda daha fazla oksijen kazandırması bir yana. Dolayısıyla bu öğünün bu egzersizle birlikte uygulanması hem kalp krizi hem de inme riskinizi büyük ölçüde azaltacaktır.
Pekala, pıhtılar hakkında artık biraz daha fazla şey bildiğinize göre gerçekten öğrenmeniz gereken bir sonraki en önemli konu magnezyumun kardiyovasküler sistem üzerindeki güçlü etkileridir. Ve bu bilgi için tam buraya bu videoyu koydum. Mutlaka göz atın.